Peygamberimiz ise barış peygamberi. Katliamın ve cinayetin peşinde değil, hidayetin peşinde.
Hı hı.
Diyor ki sabırlı olun. Sabırlı olursanız, istikamet üzere olursanız diyor bu sokaklarda, Allah size Roma'nın, İstanbul'un, Sasani İmparatorluğu'nun, Yemen'in anahtarlarını ikram edecektir diyor. O esnada burada sahabe işkence görüyor. Bir tanesi bile şunu demiyor. Ya Resulallah dalga mı geçiyorsun bizle? Biz şurada Mekke'de sıkışmışız bir avuç Müslüman.
Hı hı.
Sıkıntı üzerine sıkıntı çekiyoruz. Sümeyye şehit olmuş şu yukarıda. Ebtah'ta Bilal ahadun ahad diyerek işkence görmüş. Sen bize diyorsun ki burayı geçeceğiz. Üç büyük imparatorluğun toprakları da bir gün bizim olacak diyorsun.
Evet.
Şu Mekke çevresinde bir kişi bile demez mi? Aramızda bir fark var Uğur Bey. Sahabeyle aramızda büyük bir fark var. Bir karışlık büyük bir fark. Biz ağzımızdan güzel konuşuyoruz. Hele elime bir de kumanda verin. Koltuğumda rahatsa, kanal değiştirirken dünyayı kurtarırım, vatanı kurtarırım, ülkeyi kurtarırım. Hele bir çay kahve muhabbeti varsa, yanımda da bir tavla oluşturulmuşsa, tavla bitene kadar dünyayı fethederim.
Oh. Okey masasında ne memleketler kurtuluyor bir bilsen hocam.
Kurtarılıyor. Ama işin gerçeğine baktığında sahabe böyle yapmış.
Evet.
Burada Peygamber aleyhisselamdan sözü dinleyenler yıllar sonra fetih hevesini güdecek. Hadi bizi şimdi de on altı numaraya götürün.
Evet.
Mekke sokaklarında Peygamberimiz bunu anlatarak sabırlı olun. O günler gelecek diyor. Biz de inanıyoruz. Niye? Sadıkul va'dul emin. O el emindir o yüzden. Şimdi bizi Medine'ye götürecek. Medine'de Peygamber aleyhisselam Medine'ye hicret etti. Bedir Savaşı oldu.
Hı hı.
Uhud Savaşı oldu. Ve artık bir haber geldi ki Hendek için bir gerçekleşme, savaş gerçekleşecek. Yani Mekkeli müşrikler son büyük darbeyi yapmak için büyük bir ordu toplamışlar. Medine'ye geliyorlar.
Evet.
İbrahim Bey bizi sola doğru döndürün. Burası Mescid-i Nebi.
Burası Medine'deki Mescid-i Nebi.
Mescid-i Nebi. Sola döndürün.
Şu anki Medine'deki mescidin olduğu yer burası.
Şu görmüş olduğunuz yer Uhud sıra dağları. Bu savaşı da yaptık. Sola doğru dönüyorsunuz. Dönünüz. İşte burası. Şu dağın arkası Hendek Savaşı'nın yapıldığı yer olacak. Biz hala bekliyoruz ki Peygamberin bize vaat ettiği Roma İmparatorluğu'nun zaferi, Sasani, İran İmparatorluğu'nun zaferi, Yemen'in zaferi ne olacak? Biz onu bekliyoruz. Daha Mekkeli müşriklerden kurtulamamışız. Bedir'de yenmişiz, adamlar Uhud'a gelmiş. Uhud'da mücadele etmişiz, adamlar bu sefer on bin kişi toplamışlar, buraya geliyorlar. Hazreti Muhammed savaş peygamberi mi? Adamlar beş yüz kilometre çıkmış, Tayfun abi buraya gelmişler ya. beş yüz kilometre o şartlarla adam çıkıp gelmiş. Ne diyeceksin o adama?
Evet.
Hadi gel vatanımı işgal et mi diyeceksin. Hendek Savaşı'nda da burası. Şimdi bu Peygamberimizin zamanındaki dönem.
Hı hı.
Peygamberimiz Aleyhisselam sahabesini topladı, istişare etti. beş buçuk kilometre uzunluğunda, dört buçuk metre genişliğinde, dört buçuk metre derinliğinde, dokuz metre genişliğinde hendekler kazılmasına karar verdi.
dokuz metre genişlik hendek.
Evet. Ve
Yani hocam buradan e, hendeğin genişliği buradan e, tahtanın öbür ucuna kadar dokuz metre e, var.
dokuz metre var mı? Şöyle.
Yani biraz daha az, e, çok böyle daha fazla olabilir. Yani genişlik bu.
Hedef ne? Kumlarla da buraya siperler yapıldı.
Derinlik ne kadar dediniz?
dört buçuk metre.
dört buçuk metre de yani stüdyonun tavanına kadar neredeyse.
Hedef ne? Siperler kuruldu. Peygamberimiz ve eshabı savaşacak kişi sayısı üç buçuk, üç, üç bin beş yüz kişi.
Uzunluğu ne hendeğin hocam? Uzunluğu?
beş buçuk kilometre.
Be- ne? beş buçuk kilometre.
beş buçuk kilometre. Şuradan başlıyor, şu arka tarafa kadar devam edecek.
Hocam bunu ne kadar zamanda kaç kişi kazmıştır bu hendeği?
on üç on dört gün kadar bir zamanda kazıldı.
on dört günde kaç kişi acaba? Yani çünkü yani şu genişlikte ve dört buçuk metre derinliğinde beş buçuk kilometre uzunluğunda bir kazı.
üç bin beş yüz kişi. Ve o zaman da mevsim, mevsim olarak Mekke'nin Mart mevsimi bir Mart ile yirmi dört Mart arası sürecek.
Sıcak mıdır? Evet.
Havanın soğuk olduğu bir zamana mevsim denk geldi. Medine'nin ayazı çok şeydir, e, terstir. Hep arz ediyorum, tecrübeyi arz etmek için.
Hı hı.
dokuz defa hacıda, kırk beş defa umre'de görev yaptım. Ve bu görevler içerisinde Medine'nin sabahının verdiği soğuk, kemiklerimi dondurduğu kadar bir soğuk görmedim. Medine sabahı nasıl biliyor musunuz? Sabah namazına bir gidiyorsunuz, Mescid-i Nebi'nin olduğu yerde.
Mart ayında mı bu çok soğuk oluyor?
Mart ayında, Şubat'ta. Yılına göre değişiyor.
Hı hı.
Bazen daha sıcak olabiliyor ama bazen bir soğuk olur akşam. Gündüz tişörtle gezersin öğlen. Ama akşam ve sabah vakti bir rüzgar verir, Medine açık alan ya.
Hı hı.
Kemiklerinizin üşüdüğünü hissedersiniz.
Allah Allah.
Öyle bir dönemde Peygamberimiz Aleyhisselam ölçü yapıyor. Bakıyor ki Tayfun Bey'le Cemal Beyler kaç metre kazabilir? Siz diyor üç kişi şurayı kazın diyor. Adnan Hoca kaç kazar? Biraz böyle idmanlıdır. Tekvando var biliyorsunuz. Tekvando siyah kemer sahibim.
Yaptın mı hocam tek tekvando siyah kemere çıktınız mı?
Birinciden. Vahyettin Hocama selam ediyorum buradan. Birinciden. Birinciden sahibim. Siyah kemer birinciden.
Ben mavide şeyde kan mavide kalmıştım hocam.
Vahyettin Yıldırım Hocama teşekkür ediyorum. Bizi yetiştirdi yıllarca. Kickbox'ta yaptım altı ay.
Vallahi bravo hocam.
Hepsi var elhamdülillah.
Sizden korkulur.
Hülasa geldik. Peygamberimiz diyor ki sen tek kişi kaz şurayı diyor.
Evet.
Yani eşit davranmıyor.
Kime tek kişi kaz diyor?
Sahabelerin arasında diyor Hazreti Ömer'e kaz dediğiyle tabii ki Hazreti Ali'ye kaz dediği ölçü bir değil.
Ha, tek tek onlara dağıtıyor. Hmm.
Sahabenin e, kaldırabileceğine göre yük veriyor Peygamberimiz. O sayede bir anda kazılıyor. Şimdi bizi şurada Peygamberimizin buradayken bir kayadan haber veriyor sahabeler.
Güzel.
Ya Resulallah bir kaya var, geçemiyoruz o kayayı. Balyozu vuruyoruz, kırılmıyor. Şurası Raye Mescidi var.
Hmm.
Gidenlerin çoğu yanından geçiyor, bilmiyor Uğur Bey.
Kırılmayan, e, hendeyi kazarken kırılmayan kayanın olduğu yerdeki mescid, Raya Mescidi.
Raye Mescid'in olduğu yer, Peygamberimiz sancağını da koyuyor. Bu dağın ismi Seli'da, İslam tarihi kaynaklarında Zübab Dağı.
Evet. Şu an ne var orada peki o kırılmayan kayanın olduğu yerde?
Meh, mescidin arka duvarı,
O kaya falan orada mı?
kaya orada durmuyor. Kayanın olduğu yer orası. bin dokuz yüz kırklara kadar o hendek aynen duruyordu.
Kayanın olduğu yer.
bin dokuz yüz kırklara kadar eski tarih kitaplardan biliyoruz.
Hı hı.
Ne zaman genişletildi? Peygamberimizin kazdığı hendek hayatı boyunca orada vardı. Özellikle Hanzala bin Ebu, e, Hamzala bin Rebi dediğimiz, kendisinin Ebu Amir Rahip dediğimiz bir Medine münafıklarından birisi var.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Hristiyanlığı seçen bir adam. Zaten aslen de Hristiyan. Peygamberimiz suikast yapmayan bir çarşı. Özetle şunu söyleyeyim. Naaşını meleklerin yıkadığı bir sahabe bahsederler Uhud'da.
Evet.
Duymuşsunuzdur.
Evet.
O mübarek e, sahabenin e, hatıralarının olduğu mahalli gözünüzde canlandırıyorsunuz.
Hı hı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu naaşın olduğu mahallin arka kısımlarında. Daha fazla kafa karıştırmayayım.
Evet.
Hendek Savaşı'nda kayanın olduğu yer var.
Tamam.
Oraya odaklanalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çağırıyorlar. Kayanın başına geliyor. Diyorlar ki ya Resulallah kayaya geçemiyoruz. Balyozu alıyor Peygamberimiz Aleyhisselam.
Hı hı.
Bismillahi Allahu Ekber diyor. Bir vurduğunda artık taş çakmak taşı mıydı? Mesela eskiden çocukken oynardık böyle çakmak taşlara bir vururduk kıvılcım çıkardı.
Evet, Çakmaktaş. Hı hı.
Bir vuruyor Bismillahi Allahu Ekber, bir kıvılcım çıkıyor şimşek gibi böyle. Allahu Ekber diyor. Yemen'in anahtarlarını diyor sahabemin elinde gördüm diyor. İkinci kez bir daha vuruyor. Bismillahi Allahu Ekber, bir daha parçalanıyor. İyice yarılıyor.
Hı hı.
Diyor ki İran Kisrası'nın bileziklerini Süraka bin Malik'in elinde gördüm diyor. Sürak isim veriyor peygamber ya.
Allah Allah.
Hazreti Ömer halifeliği döneminde orası fethedildiğinde Süraka'yı çağırıyor. Süraka al şu bilezikleri diyor. İran Kisrası'nın bileziklerini takıyor. Taktın mı? Tamam. Şimdi geri ver diyor. Neden diyor? Resulullah'ın sözünün sende cereyan ettiğini görmek istedim diyor. Ama o diyor Beytülmal'dır. Devletin hazinesidir diyor. Geri alıyor. Ama onu görüyor Hazreti Ömer.
Aa, güzel. Yemen'in fethini görüyor. Bunlar bu sırayla mı gerçekleşiyor peki? Yemen'in fethi, sonra İran.
Evet. Sonra meşhur o hadiste. Şimdi bizi İbrahim Bey buradayız ya. Şimdi Hendek Savaşı'nın olduğu mahalle geçeceğiz.
Evet.
Yani sekiz, önce yedi sonra sekize. Önce yediye.
Hendek, hendek kapanıyor mu sonra? Ne oluyor kaz- kazılan hendek?
Biraz önce Hanzala bin Ebu Amir Rahip'ten bahsettim ya, Uhud'da meleklerin naaşını yıkamış olduğu sahabe.
Evet.
Onun oğlu var Abdullah bin Hanzala.
Hı hı.
Yezid döneminde Hazreti Hüseyin şehit edildikten sonra Medine'de ayaklanma çıkıyor. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye.
Evet.
Yezid askerlerini Medine'ye gönderiyor. Biz buna Harra vakası diyoruz.
Hı hı.
Maalesef yaşanmış olan e, siyasetin, kirli siyasetin insanları nasıl e, merhametten kopardığını görüyorsunuz burada.
Hanzala ordunun gelmekte olduğunu görünce Peygamberimizin kazdığı hendeğin olduğu yer burası bakın. Şurası hendeğin olduğu yer. Şu benim çizdiğim yer var ya. beş buçuk kilometre uzunluğu şöyle.
Bu sarı renkli olan yer mi diyelim?
Evet, şu Uhud Dağı.
Sarı renkli olan çizgi buradan, pardon, ha, şuradan başlıyor.
Şu değil, şuradan. Şuradan hurma ağaçlarının kestiği yerler var. Böyle devam ediyor.
Buradan böyle şuraya kadar, öyle mi?
Burası gösterdiğim Sele Dağı. Burada.
Evet.
Hanzala'nın oğlu Abdullah Peygamberimizin açtığı hendekleri biraz daha derinleştiriyor. Ama buna rağmen içeride hainler sebebiyle Harre'de şehit oluyorlar. O ayrı bir gün konuşacağımız bir konu olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.